En yakın arkadaşım gibi.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ağzınızla sevginizi yakından gösterebilirsiniz.
Bugün sizlerle ananı.
Tabii ağzınızın tamamen sağlıklı olduğuna eminseniz.
Niye vuruyorsun lan? Ben sana vur dedim mi?
Colgate Total Profesyonel Aktif Etkinin benzersiz renk değişim teknolojisiyle dişlerinizi temizlediğini görebilirsiniz.
Bugün sizlerle Dream League'de ilk defa üst direk challenge yapacağız.
Daha sağlıklı bir ağız, daha sağlıklı bir sen. Colgate Total Profesyonel Aktif Etki, yüzde yüz komple ağız sağlığı.
İlk defa ben yapıyorum herhalde bunu. Yok. Ee, başkaları diğerleri de e, FIFA'da PES'te yapıyor.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Ben Dream League'de yapacağım. İlk defa yapıyorum Dream League'de.
Sen biraz abartmadın.
Ben yapıyorum.
Ama hayatım bana göre hem estetik hem de çok ekonomik.
Başkası yapmıyor. İlk defa ben yapıyorum yani.
Tuvalet kağıdı
Hemen videomuza geçen ben size atacağım. Ben size ben size basmak istiyorum. Ve arkamı siz abone olmak istiyorum. Kendinize bakın. Ne diyorum ya ben? Evet.
Hadi güzel haberlerle.
Şimdi üst direk challenge. Bararınızı. Ah! Dur dur aşırtmayla atacağım.
Anneler kadınlar için neler yapar da ruhunuz bile duymaz.
Abi o ne ya?
Kargol'un makine koruması ailesini koruyan tüm annelerin yanında. Hem de tam otuz yıldır.
O ne ya?
Kargol'dan kaçırılmayacak fırsat. Bir buçuk kiloluk paketlerde beş yüz gram bedava.
Gol atmak da istemiyorum. Yan direkte sayılsın mı?
Uyusun şimdi. Mutlulukla uyusun diye Molfix bir değil iki katlı emici tanecik ve bir değil ikinci katı da yeşil emici bölge sayesinde sıvıyı hızla emerek hapseder.
İnşallah yan direkte sayılır yani. Değme sana değme. Oh!
Temizliğinize kadar sağlar.
Sıyırdı.
Otel rezervasyonunuzu yapmadan önce birçok farklı web siteye bakıyorsunuz, değil mi?
Şimdi beyaz takım diyor ki kaçıncı free kick bu, kaçıncı?
Anlıyorum. Hepimiz en uygun fiyatı bulduğumuzdan emin olmak istiyoruz.
Dur lan bir tane gol atayım.
Ama gerçek şu ki internette tek tek bakabileceğinizden çok daha fazla fırsat var.
Bakın arkadaşlar çok güzel taktik.
Bırakın Trivago bir sonraki rezervasyonunuzdan önce size yardımcı olsun.
Ah. Yerde vuruyor. Onlar zıplayacak şimdi.
Trivago iki yüzden fazla web site ve uygulama üzerinden otel fiyatlarını anında karşılaştırarak ideal otelinizi en uygun fiyata bulmanızı sağlar.
Senin yarmandan geçecek. Ya abi değme. Niye değiyorsun?
Sen mi? Trivago.
Hadi üst direğe niye değmiyorsun?
Zamanla beyazlarınız grileşir.
O gol yiyormuş bir de.
Yoksa gardırobunuzu yenilemenin vakti mi geldi? Beyazlarınıza özel Vanish Gold kullanın. Çamaşırlarınıza zarar vermeden üç gömlek üstün beyazlık sağlar. Beyazlara özel Vanish Gold.
Dışarıda o. Üst direk. Yiyorsa bir daha bak.
Şeker ilavesiz gerçek nar lezzeti.
Abi üst direk.
Alman kalitesi, Türk lezzeti.
Bizim evde hiçbir şey eskimez. Eski yumurta kapları bile yeni oyuncaklar olur. Elbiselerim, onlar hep yeni gibi.
Ne?
Yenilenen Bingo sıvı deterjan anti-aging teknolojisiyle liflere bakım yapar, çamaşırlarınızın daha uzun süre yeniliğini korur.
Aha değil. Bakayım.
Sigarasız birkaç saat bile duramıyorum.
Kaleci sen var ya adamsın. Kaleci çarptı ve üst direk.
Üstünsüz tek nefes bile alamıyorum.
Adamsın var ya. Kaleci hakkını helal et.
Ben sadece arkadaşlarım dışarı çıktığım zaman içiyorum.
Helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum.
Haftalardır dışarı çıkamıyorum.
Yok, hiç bırakmak istemiyorum.
Vur. Helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum.
Maalesef. Bırakamam. Çok geç.
Sigarayı bırak. Hayatı
Ana bazen kaçabiliyor.
Bırakabilirsin nokta org.
Gol. Ama niye üst direk?
Sizce aynı odanın sadece tek bir fiyatı mı var? Hayır. Hayır. İnternette birçok farklı fiyat mevcut. Trivago tüm bu fiyatları anında karşılaştırarak ideal otelinizi en uygun fiyata bulmanızı sağlar. Otel mi? Trivago.
Nager, Nager, Nager'dan yeni Oreo.
Konsantre oluyorum ya. Sıyırmış.
Hanımefendi, bizi de yesenize.
Üst direk, üst direk, üst direk mi? Üst direk mi?
Çünkü Papya Dekor Havlu'yla tanıştım.
Dur.
Ve Papya'nın değişim hareketine katıldım.
Papya Dekor Havlu'dan şimdi de moda başkentleri serisi.
Üst direk.
Sen de Papya'yla sil gitsin, moda mutfağına gelsin.
Ya abi niye ya?
Papya, çünkü daha iyisine layıksın.
Cızır cızır sucuktan taptaze mısıra tam on iki malzeme. Domilos'un bedava iftarı bol malzeme gel sadece
Değil. Niye değil? Vur bakayım dot.
Tembel anılardan sana kalan yıpranmış saçların olmasın. Saç bu, onarılır. Sen yaşamına bak.
Sanki maç yapıyoruz lan.
Bırak hayat bildiği gibi gelsin. Yeni Elidor anında onarım serisinin kalsiyum ve keratin içeren formülüyle saçların canlanıp güçlensin.
Abi. Sanki maç yaptık ha. Dışarıda o, dışarıda o.
İlk yıkamadan itibaren Elidor'la saçların can gelsin.
Dışarıda o, dışarıda o. Çok güzel.
Sensiz olmaz.
Ben biraz üstten vursaydın ya. Çok güzel vuruş. Bravo. Türk malı, Türk malı, Türk malı, kız kızım ya.
Bakmak için çok
Allah Allah.
Hadi sen bir ninni söyle oğluşumuza.
Değil, üst direk, üst direk.
Türk Malı yeni bölümüyle yarın akşam Star'da.
Değil. Dışarıda, dışarıda. Lan orada vurma.
Hayır sen Nuri amca, Algida'nın dövme dondurması hem kaşığı biter hem de uzun uzar.
Kalecinizin
Mis kokan Yasemenler, mahoryalar gelecekler.
<coughs>
Güzel ne güzel ne güzel yanakta öpücükler. Bir müjde veriyorum, size alo diyorum.
Oha yani, oha yani.
Bir dünyada yaşayın istiyorum.
Sadece bastığım şu.
Otel rezervasyonunuzu yapmadan önce birçok farklı web siteye bakıyorsunuz değil mi? Anlıyorum. Hepimiz en uygun fiyatı bulduğumuzdan emin olmak istiyoruz. Ama gerçek şu ki internette tek tek bakabileceğinizden çok daha fazla fırsat var. Bırakın Trivago bir sonraki rezervasyonunuzdan önce size yardımcı olsun. Trivago iki yüzden fazla web site ve uygulama üzerinden otel fiyatlarını anında karşılaştırarak ideal otelinizi en uygun fiyata bulmanızı sağlar.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu son arkadaşlar. Ben siz ben tuşa, ben mi siz ben mi tuşa basmak
Hanımlar ne yapıyorsunuz?
ve alakalı siz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gerçekten temizse
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Misafir geldi. Nasıl yapıyorsun?
Bay bay.
Çok basit. Finish Quantum kullanıyorum.
Konuşmadığım için özür dilerim.